Tepkimesi T santigrat derecede V litrelik kapalı sabit hacimli kapta sıfır nokta altı mol P C L beş, sıfır nokta üç mol P C L üç ve sıfır nokta iki mol klor gazları ile dengede olduğuna göre kabın hacmi ve kaç litredir diye sormuş. Öncelikle mol sayılarını bileşiklerin altına yazalım. Şurada ne var? sıfır nokta altı mol P C L beş, sıfır nokta üç mol P C L üç, sıfır nokta iki mol de klor gazı var. Bize neyi vermiş? K Ç değerini de vermiş. Peki benim K Ç denklemini yazabilmem için neyi bilmem lazım? E, bu bileşiklerin derişimlerini bilmem lazım ama V hacmini de bilmiyorum. Peki molaritenin formülü neydi? M eşittir N bölü V idi. Bakın molarite ve e, mol sayısı nedir? Doğru orantılıdır. Eşitliğin karşı tarafında olduğuna göre doğru orantılıdır. Ben bu durumda derişimleri de şu şekilde yazacağım o zaman. sıfır nokta altı e, X diyeceğim molaritesine. sıfır nokta üç X, sıfır nokta iki X bunların derişimleri bu şekilde yazılabilir. O zaman denklemimizi yazalım. K Ç denklemimizi yazalım. K Ç şöyle yazalım hatta. K Ç diyelim eşittir. Ürünlerdeki derişimlerin çarpımı sıfır nokta üç X e, P C L üçün, sıfır nokta iki X klorun, sıfır nokta altı X de P C L beşin. Bu işlemi yaptığımız zaman şurada sıfır nokta üç ile sıfır nokta altıyı sadeleştirdik. Buradan iki geldi. Şu x'ler de gider. sıfır nokta iki bölü ikiden sıfır nokta bir x yaptı bu taraf. sıfır nokta bir x eşittir sıfır nokta iki gibi bir şey çıktı. O zaman x eşittir ikidir. O zaman bu x'i bir tanesini de yerine yazalım. sıfır nokta altı x P C L beşin derişimi nedir? P C L beşin derişimi sıfır nokta altı x, sıfır nokta altı x yani bir nokta iki molar demek. Peki bu P C L beşin mol sayısı kaçtı? Zaten bize verilmişti soruda. sıfır nokta altı idi. Yani bir nokta iki eşittir sıfır nokta altı bölü V. O zaman buradan V kaç çıkacaktır? sıfır nokta beş litre çıkacaktır. Cevabımız B şıkkı.